Peki Caner Hocam, size göre ateizm bir şirk çeşidi midir?
Ee, evet, bana göre ateizm bir şirk çeşididir. Bunu söylerken şu yanlışı da düzeltmek istiyorum. Yani Kur'an'da e, işte ateizmin bir şirk olarak tanımlanmadığı gibi ifadeler var. Veya Kur'an'da hiç ateizmden bahsedilmediği gibi ifadeler var. Bunun önce yanlış olduğunu söylemeliyim. Niye yanlış? Olayı şöyle düşünelim. Şimdi e, hocam da anlattı zaten. Ateizm Allah'a şirk koşmak. Allah'a şirk koşmak ne demek? Diyelim Allah'ın vasıfları var Kur'an'da. Allah'ın diyelim kudreti yüksek, ilmi yüksek, e, hakimiyeti Allah'ta. Siz bunun bir kısmını başka birine verdiğinizde bu şirk oluyor. Mesela herhangi birine sorsam Müslümana şöyle bir şey desem. E, Allah evrendeki işlerin yüzde doksanına hakim. Fakat yüzde onunu başka bir varlığın yaptığı düşünülüyor. Bu şirk olur mu desem? Aşağı yukarı herkes buna şirk diyecektir. Değil mi? O, o, yani yüzde onunu da olsa Allah'tan başkasını e, Tanrı ediniyor.
Evet.
Peki Allah'ın gücü, kudreti evrendeki yüzde seksene geçiyor desem. Yüzde yirmisini başkası yönetiyor veya başkaları yönetiyor dense. Buna da herkes bir anda şirk diyecektir. Yani zaten yüzde doksanında bile biz Allah'ın e, kudretini tuttuğunuzda hı hı. buna şirk dedik. Allah'a yüzde seksen indirdin, haydi haydi şirk olur diyeceğiz diyeceklerdir. Peki bunu indirsek yüzde ellisini Allah kontrol ediyor desek. Evrendeki oluşumların yüzde geri kalan ellisini işte ay, güneş tanrıları kontrol ediyor dese birisi. Bu şirk olur mu? Ya tabii ki şirk olur, ne saçma soru diyecek. Ya Allah'a yüzde yirmi beşe indirdik, peki bu şirk olur mu desek tabii ki olur diyeceklerdir. E peki Allah'a yüzde sıfıra indirdik şimdi. Allah hiç yok. Geri kalan bütün güç kudret başka şeylerin elinde. Aa şirk bitti mi denecek? Hayır. Yani şirk de buradaki yanılan şey şu. Tamam, bu bizdeki Türkçe'de de şirket kelimesi de şirkten geliyor. Ortaklık demek ama Allah'a şirk koşmak için illa Allah'ın bu şirkette pay sahibi olması şart değil. Önemli olan Allah'ın şirketinden hisselerin başkasına verilmesi. Yani yönetim Allah'ın, kudret Allah'ta. Siz bunu yüzde onunu da başkasına verirseniz elbette ki şirk olur.
Yüzde doksanını verirseniz.
Yüzde seksenini de verirseniz şirk olur. Allah'a sıfıra indirirseniz de şirk olur. Yani siz Allah'ın bu şirkette hiç ortaklığı olmayınca e, şirkten kurtulmuş mu olacak? Yani böyle bir saçma düşüncenin olması mümkün mü? Değil. Bu yine Allah'ın olan şirkete ortaklık iddia ediyor. Nedir onun ortaklık iddiası? Yüzde yüz ortak olduğunu iddia ediyordur. Yani Allah'ın hiç hissesi olmadığını iddia ediyor. Bu daha da büyük bir şirk olur olsa olsa.
Evet.
Şimdi ateizm de tam olarak böyle şirktir. Allah'ın gücünü, kudretini, hakimiyetini, yüzde yüz maddenin olduğunu, maddenin kendi kendine kaim olduğunu vermiştir. Ha bu nasıl ki Allah'ın yarattığı bir varlık olan güneşi siz Tanrı olduğunu iddia ettiğinizde şirkse, Allah'ın yarattığı bir varlık olan maddenin de yüzde yüz olarak ezelden biri, değil mi? Evvel sıfatı Allah'ın.
evvel sıfatını ve Allah'ın daha birçok sıfatını maddeye verdiğinizde bu da elbette ki bir şirk olurdur. Yani bu bana göre çok çok açık bir şey.
Evet.
Ee, bir de şöyle düşünelim. Eğer ki buna birisi şirk değil diyorsa ateizme, ki ateizm günümüzde daha çok materyalist ateizmdir. O yüzden özellikle maddeden örnek verdim. E o zaman bir kimse mesela güneşi tanrı kılanların bir kısmı tamam Allah bir tanrı, güneş de yanında tanrı diyenler olmuştur tarihte.
Evet.
Ama diyelim ki sırf güneşe tapan tarihte ki bir kimseyi alalım. O zaman bunun da şirk olmadığını söylemek zorundasınız. Eğer ki yani Allah'ın hiç ortaklık vermeden işte güneş bir tanrı, ay bir tanrı dedi.
Hı hı.
Hiç Allah'a ortaklık vermedi. Yani ateizmin bir şirk olduğunu iddia reddediyorsanız o zaman güneş de ayı sırf hiç Allah'a yer vermeden e, kabul edenlerin de müşrik olmadığını savunmak zorunda. E bunu savunan da hiç kimse yok. Yani ne söylediklerinde bu kavramı nasıl kullandıklarını da bilmiyor. Bir de Kur'an'da ateizm yok diyorlar. Şimdi bu da oldukça yanlış bir şey. Şimdi Kur'an'da defalarca Allah ve ahirete inkar edenlerden bahsediyor.
İnkarcılardan. Evet.
Hangi fiille bahsediyor? Bakalım işte kefere fiiliyle bahsediyor. İşte kafirliğin de türediği fiil. Onlar Allah'ı inkar ettiler ve ahireti inkar ettiler. Şimdi soruyorum birçok kimseye. Müşrikler o dönemdeki ahireti inkar ediyorlar mıydı? Elbette ki ediyorlar diyorlar. Niye? Çünkü diğer ayetlerde geçiyor işte. Çürümüş kemikler olduktan sonra bizi kim diriltecek diye bunları bir araya getirmek kimsenin gücü yetmez diyorlar. Kur'an'da onlara cevap veriyor.
Hı hı.
Bu yüzden o dönemde yani müşriklerin ahireti reddettiğini söylüyorlar. Peki bakın kefere fiiliyle ahireti reddettikleri geçiyor.
Hı.
Aynı cümlede defalarca bu fiil Allah'ı ve ahireti kefere ettiler diye geçiyor. Şimdi bu fiili ahirete gönderdiğinizde ahireti inkar ettilerse müşrikler, aynı fiili Allah'a da gönderiyor ayetler. E demek ki Allah da inkar etti. Bunların en azından bir kısmı, bir kısmı Allah'la beraber diğer putları kabul etmiş olabilir.
Evet. Hı hı.
Ama aynı fiil ahirete gittiğinde ahireti inkarı gerektiriyorsa Allah da gelir. Ve bu kefere fiiline defalarca müşriklerin yaptığı tavır olarak Allah'la beraber geçiyor.
Evet.
Ha, bu işte ateizmin tarifi. Allah inkar ediyor o dönemdeki müşriklerin birçoğu da aynı zamanda ateist de. Yani Allah'ın da inkarcısı, yani materyalist ateist değil, belki başka türlü bir ateist. Ama e, ateist de. Yani kısacası Kur'an'da defalarca ateizm geçiyor. Siz ki Allah'la beraber kefere fiilinin geçtiği yerlerde e, e, tespit ettiğinizde işte Kur'an'da kaç kere ateizmin geçtiğinde böylece tespit etmiş olursunuz.
Allah'ı inkar edenler olarak.
İşte onlar Allah ve ahiret günü inan, inanırlar diye bunun tersi de geçiyor.
Hı hı.
Bu inanç durumunun olmaması durumu da zaten e, ateizm. Şimdi bu birçok kimseye yanıltan ifade şu oluyor. Yani Kur'an'da şuna benzer ifadeler var. Yani onları işte yerleri gökleri kim yarattı derse Allah derler. Peki o zaman nasıl döndürülüyorsunuz?
Döndürülüyor.
Evet, yani müşriklerin bir kısmı Allah'a inanırken E, diğer putlara inanmış olabilirler.
Evet.
Ama bu tarih boyunca bütün müşriklerin, bütün güneşe tapanların Allah'la beraber güneşe ve Allah'la beraber diğer putlara inandıkları anlamına gelmez. Bir kısmı Allah'a inanmadan putlara inanmıştır.
Evet.
Bir kısmı Allah'a inanmadan da güneşe inanmıştır.
Hı hı.
Diketim işte kefere fiilin hem Allah'a hem ahirete gitmesi bence en azından böyle bir grubunda e, olduğunu gösteriyor.
Peki.
Bu Türkiye, yani Türkiye'de bazı ilahiyattan hocalar da bunu tekrar ettiği için bu yani yanlışın düzeltilmesi de önemli görüyorum. Yani Kur'an'da ateizm vardır. İşte kefere fiiliyle Allah geçen e, bütün ayetler ateizme işaret ediyordur.
Ve ateizmde Allah...
Ama bu ateizm illaki bugünümüzdeki materyalist ateizm olmak zorunda değildir.
Hı hı.
Bu ayette yani bütün ateizm çeşitleri bunun içine kapsamlı. Çünkü e, ateizm özünde teizm Allah'a inanç demek. A olumsuzluk takısı. Allah'a inancı reddet. Şimdi ateizmi bir kısım ateistler e, yani güneşe güneşi tanrılaştıran bir ateist olabilir.
Hı hı.
Ama, ama bir materyalist ateist günümüzdeki felsefedeki en yaygın ateist şekli.
Evet. Ama ateizmin her çeşidi bir şirk içerir.
Yani tabii.